Polinomlarla ilgili ilk, ilk testimizi çözelim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Pxy bir polinom x küp y eksi iki x kare y kare artı beş y eksi üç x kare olduğuna göre p x eksi iki virgül y artı dört polinomunun katsayıları toplamı kaçtır demiş. Şimdi istenen polinomda katsayıları toplamı için x yerine bir yazacağız. Değişkenlerin yerine hep bir yazacağız. X yerine bir yazacağız. Y yerine de bir yazacağız. Katsayıları bulmak için. Hangi polinomda? İstenen polinomda. Şu polinom istemişti. P x eksi iki virgül y artı dört. Burada x yerine bir yazınca p eksi bir gelecek. Y yerine de bir yazınca beş gelecek. Bunun değerini bulacağız biz. Bunun değerini de yukarıdaki polinomda bulacağız. X yerine eksi bir, y yerine beş koyacağız. Yalnız bunu çarpanlarına ayırıp daha kısa yoldan yapmaya çalışacağız. Çarpanları ayırmakla uğraşmayalım. Direkt zaten basit bir şey yazalım. X küp eksi birin küpü eksi bir yapıyor. Eksi birin küpünü yazacağız. Buraya eksi bir yapacak. Çarpı y yerine de beş yazacağız. Eksi iki çarpı x kare, yani birincinin karesi ikincinin karesi. Eksi birin karesi bir, ikincinin karesi de beşin karesi yirmi beş yapacak. beş çarpı y yerine beş yazınca yine yirmi beş gelecek. Sonra x yerine eksi bir karesi bir yapıyor. Eksi üç yapacak burası da. Buradan da gerekli işlemleri yapalım. Eksi bir ile beşi çarptığımızda eksi beş yapıyor. yirmi beş ile ikiyi çarparsak elli. Önünde eksi var. Eksi elli yaptı. yirmi beşten üç çıkarırsak yirmi iki. Eksi elli beş, eksi elli, eksi beş de eksi elli beş yapıyor şurası. Artı yirmi iki. Çıkaralım. Büyüğün işaretini verelim. Büyükten küçüğü çıkaralım. Büyüğün işaretini verelim. elli beşten yirmi iki çıkınca otuz üç kalacak. Önünde de eksi var. Sonuç eksi otuz üç yapacak. Cevabımız Edirne. İkinci sorumuza bak bakalım. Burada bir eşitlik verilmiş. Buna göre diyor A B C değerlerini bulunuz diyor. Şimdi açalım. Sağ tarafı da açalım. Birebir eşitlik yazalım. Birinci ile birinci, birinci ile ikinciyi çarpacağız. İkinci ile birinci, ikinci ile ikinciyi çarpacağız. Sonra da üçüncü ile birinci, üçüncü ile ikinciyi çarpacağız. Sol taraf aynen kalsın. Sol tarafa dokunmayalım. X küp eksi ax eksi b. Sağ tarafı yazalım. X kare ile x'i çarparsak x küp geldi.
Devam edelim. X kare ile x'i çarptık, x küp yaptı. X kare ile eksi c'yi çarptık, eksi c x kare yaptı. iki x ile x'i çarptık, iki x kare. iki x ile eksi c'yi çarptık, eksi iki cx yaptı. Sonra eksi beş ile x'i çarptık, eksi beş x. Eksi beş ile eksi c'yi çarptık, artı beş c yaptı. Buradan da derecelerine göre düzenleyelim bunları. X küp aynen yazıyoruz. X kareli olanları bir parantez içerisinde yazacağız. Artı eksi c artı iki olarak yazdık bunu. X kare. X'li olanları da bir parantez içerisinde yazıyoruz. Eksi iki c eksi beş x artı beş c. Buradan da karşılıklı eşitlikleri yazalım. X küpler aynı zaten. X kare eksi a, yani eksi a eşittir diyeceğiz. X karenin katsayısı, pardon, x'in katsayısı eksi a. X'in katsayısı burada eksi iki c eksi beş. Sabit burada eksi b. Sol tarafta eksi b, sağ tarafta da beş c eşit birbirine. Bir de x kare var burada. X karenin katsayısının sıfır olması lazım. Sol tarafta çünkü x kare yok. Bunun katsayısı sıfır olacak. sıfır olması için yani eksi c artı ikinin sıfır olması lazım. Buradan da c değerimiz iki çıkıyor. C'yi yerine yazalım. B'yi bulalım. Sonra A'yı bulalım. C'yi yerine yazdığımızda B değerimiz buradan yazalım şurada. Eksi B eşittir. C'yi yerine yazdık. beş kere ikiden beş kere ikiden on. Buradan da B değerimiz eksi on çıkacak. A için de C'yi yerine yazalım. Eksi A eşittir eksi iki çarpı C. C yerine iki yazdık. Eksi beş. Bu da eksi dört. Eksi beş de eksi dokuz yaptı burası. Buradan da A değerimiz dokuz çıktı. Bizden A, B, C değerlerinin toplamı isteniyordu. Toplayalım. A artı B artı C. A'yı dokuz bulduk. B'yi eksi on bulduk. C'yi de iki bulduk. Toplayalım. dokuz ikide on bir. on çıkınca sonuç bir yapacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Eşitliği verilmiş. Buna göre P üç x eksi iki polinomunun sabit terimini bulunuz diyor. Sabit terim için x'in katsayılarına sıfır vereceğiz. Yani bütün değişkenlere sıfır vereceğiz. X eşittir sıfır için bulmamız gereken şey şu. P üç x eksi ikide x yerine sıfır yazacağız. Yazalım. P üç çarpı sıfır eksi iki, yani P eksi ikiyi bulacağız.
P eksi ikiyi de verilen polinomdan bulacağız. Bu polinomda kaç yazarsak eksi iki gelir. X yerine kaç yazarsak. X yerine bu polinomda yazmamız gereken şey eksi üç. Eksi üç yazarsak burada p eksi iki gelecek. Eksi üç artı birden eksi iki geldi. X yerine eksi üç yazdık. Eksi üç, eksi üçün dördüncü kuvvetini alacağız. Sonra eksi üçün küpünü alacağız. Sonra eksi üç ile eksi üçün karesini çarpacağız. Artı beş ekleyeceğiz. Buradan işlemi devam edelim. Eksi üçün dördüncü kuvveti seksen bir yapıyor. Eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedi. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç ile çarptım. Eksi yirmi yedi yaptı burası da. Artı beş. Burası yirmi yedi, elli dört, eksi elli dört. seksen birden çıkınca yirmi yedi kalacak. beş ile toplarsak sonuç otuz iki yapacak. Yani bizden istenen değer neymiş? otuz ikiymiş. Dördüncü sorumuza bakalım. A ile B değerlerini bulacağız biz burada. Paydaları eşitleyeceğiz. Şimdi önce ifademizi bir yazalım. üç x eksi altı bölü burası da x kare eksi beş x artı dört. A bölü x, x eksi dört B bölü x eksi bir. X eksi dördün altına x eksi bir yazacağız. X eksi birin altına x eksi dört yazıp paydaları eşitleyeceğiz. Yazalım o zaman, paydalar eşit olduğu için bunun da çarpanları zaten burası da aynı çarpanları verdiği için paydalar sadeleşecek. Yani burayı da çarpım olarak yazarsak paydayı dördün çarpanları eksi dörde eksi bir olduğu için yani biz bu paydayı nasıl yazabiliyoruz? X eksi dört x eksi bir olarak yazarız ve paydalar sadeleşmiş olur. Paydalar sadeleştiğine göre payda işimiz yok artık. Yazalım, üç x eksi altı eşittir a çarpı x eksi bir b çarpı x eksi dört bu olacak. Buradan da x'ler kendi arasında, x'leri kendi arasında alalım. A ile B gelecek. A ile B geldi. X eksi A eksi dört B geldi bir de eksi A eksi dört B geldi. O zaman eşitliği kuralım. X'in katsayısı üç, A artı B üç olacak.
X'in katsayısı sabit terim eksi altı, eksi a, eksi dört b'de eksi altı yapacak. Buradan da altı altı toplama işlemi yapalım. A'lar gider. B eksi üç b yapar. üç eksi altı eksi üç yapar. Buradan da b değerimiz bir çıkar. B bir ise bunu e, şurada birinci denklemde yerine yazarsak, bir yazarsak a değerimiz de iki çıkar. O zaman bizden a üzeri b istediğine göre bulalım. A üzeri b neymiş? A yerine iki, B yerine bir yazıyoruz. iki üzeri birden iki yapıyor. Cevabımız Adana yapmış oluyor. Beşinci sorumuza bakalım. İfadesi bir polinom belirttiğine göre n kaç farklı değer alır demiş. X'in kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım. Yani yirmi bir bölü yirmi bir bölü n bir doğal sayı olacak. Aynı şekilde n eksi ikinin de bir doğal sayı olması lazım. N bölü üçün de ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Bunlar birer doğal sayı olacak. Buradan n, n'in kuvvetlerine gelir buradan. üç, altı, dokuz. üç, altı, dokuz. üçün katı olacak mutlaka. sıfır da olabilir tabii ki burada. N yerine sıfır da yazabiliriz. Fakat sıfırı diğer tarafta yazamıyoruz. Ortak olanlarını alacağız. O zaman sıfır da yazalım. En sonunda ortak olanları alırız. Buradan sıfır yazabilirim. üç, altı, dokuz, on iki, on beş böyle yazabilirim. N üçün katı olduğu için. Burada ise ikiye eşit ikiden büyük değerleri alacağım. Çünkü ne olması lazım bunun? sıfır ya da pozitif. sıfır olması için iki, ikiden büyük her değeri alabilirim. üç, dört, beş, altı hepsini alabilirim. yirmi biri bölen sayıları belli. Nedir onlar? Burada sabit zaten yirmi biri bölen sayılar. Kimler var yirmi biri bölen? bir var, üç var, yedi var, bir de yirmi bir var. Bu sadece bunları alabilirim. Başka da alamam. Şimdi bunlardan ortak olanları alacağız. Üçünü de sağlayanları alacağız. Bir diğerlerinde yok, almıyoruz. üç var. üç alacağız o zaman. Ortak ne var? üç. Ortak. üç var. üçü aldık. Başka da var mı? yedi var. dört, beş, altı, yedi. Burada hepsini alabiliyoruz. Fakat burada yedi yok zaten. yedi ortak değil. yirmi bir. yirmi bir üçün katı. yirmi bir alabiliyoruz. yirmi bir üçün katı olduğu için hem üçün katı hem de n eksi iki yazdığımızda sıfırdan büyük. O yüzden üç ve yirmi bir alacağız. İki tane değer olacak.
İfadesi bir polinom olduğuna göre diyor, bu x eksi iki ile bölümünden kalanı bulunuz diyor. O zaman x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım. Yazalım o zaman. Eksi on iki n artı dördün sıfır eşit sıfırdan büyük olması lazım. Doğal sayı olacak bir de. Aynı şekilde x'in kuvvetleri bu ve bu var. Bunlar ne olmak zorunda? Doğal sayı elemanıdır. Ne olacak? on sekizden artı üç. Bunun da sıfır eşit sıfırdan büyük olması lazım. Bunu bir açalım. Eksi on iki n'i bu tarafa atarsak dört küçük eşit on iki n. Buradan da sadece bölersek bir bölü on iki, dört bölü on ikiden bir bölü üç küçüktür n. bir bölü üçten küçük tek bir doğal sayı var. N sıfır olur. Elemandır doğal sayı bir tane var. Diğerine bakmaya gerek yok çünkü diğeri zaten ne yazarsak yazalım sıfırdan büyük çıkacak. O zaman sadece n ne için yapıyoruz? sıfır için yapıyoruz. N yerine sıfır yazarsak n sıfır için Px'imiz neye dönecek ona bir bakalım. sıfır yazarsak burası gitti. Eksi iki üzeri eksi iki x üzeri dört kaldı. sıfır yazdık gitti. dört x küp kaldı. Artı dört x eksi bir kaldı. Şimdi bize x eksi iki ile bölümden kalanı sormuş bize. X eksi iki ile bölümden kalanı bulmak için x yerine iki yazacağız. Yani px'i biz x eksi ikiye böldüğümüzde qx diye bir polinom çıkıyor. Artı kalan. Kalan da sayı olacak. Derecesi küçük olacak olduğu için bir tane a gibi sayı olacak. A'yı bulmak için x yerine iki yazacağız. X yerine iki yazacağız ki q gitsin. iki yazdık gitti yani q gitti, geriye a kaldı. O zaman polinomda x yerine iki yazalım. iki yazarsak p iki değeri bize kalanı verecek. Eksi iki çarpı ikinin dördüncü kuvveti. Artı dört çarpı ikinin üçüncü kuvveti. Artı dört çarpı iki eksi bir. Bunu bulacağız. Bulalım bunu da P iki. ikinin dördüncü kuvveti on altı. Eksi iki ile çarptık eksi otuz iki. iki üzeri üç sekiz. dört ile çarptık artı otuz iki yaptı. dört kere iki sekiz eksi bir. Buradan da otuz ikiler bölümünü götürecek. Bunlar götürdü. Geriye de sekizden bir çıkarsa yedi kaldı. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu.